Bugün ülkemizin acı bir gerçeğine ışık tutmak istedim. 2024 yılı ülkemizde tarihin en yüksek boşanma oranlarının yaşandığı bir yıl oldu. Peki ya neden? Günümüz dünyasında narsizmin giderek artan etkisi ilişkilerin temel yapı taşlarını zedelemeye başladı. İnsanlar artık daha çok anlaşılmak, dinlenmek ve kendilerine öncelik verilmesini ve kendi beklentilerine göre davranılmasını bekliyor. Fakat kendi davranışlarını, empati düzeylerini ve sorumluluklarını sorgulamayı ihmal ediyor. Oysa sağlıklı bir ilişki karşılıklı anlayış, çaba ve özveriyle inşa edilir. İlişkiler tek taraflı taleplerle değil, iki tarafın da birbirini anlamak, dinlemek ve değer vermek için gösterdiği çabayla güçlenir. En büyük çelişki ise burada başlıyor. Herkese narsist tanısı koyarken kendi narsistik eğilimlerimizi sorgulamıyoruz. Belki de kendimize şu soruyu sormanın zamanı geldi. Ben bu ilişkide üzerime düşeni ne kadar yapıyorum? Sadece anlaşılmak mı istiyorum yoksa anlamak için de çabalıyor muyum? Lütfen kendinizi fark etmek için şu soruyu sorun. İlişkimde ya da evliliğimde partnerim benimle aynı karakterde biri olsaydı ben kendime ne kadar tahammül ederdim?